Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Uzun zamandır yoktuk. Çalışıyoruz, yorgunuz. Bugün izinliyiz, pazar günü. Şimdi H-E-B'deyiz. Alışveriş yapıyoruz. Size biraz göstereyim istedim. Bakalım neler aldık. Ne kadar tutacak. Beraber görelim. Şimdi kamerayı çevireyim. Bakalım neler alıyoruz. Evet. Şöyle biber aldık. Şöyle sushi aldı Judy. Taze soğan. Avokado. Başka bu ne? Karides. Et aldık. Akşama şiş kebap yapacağım. 6.81. Bu yarım kilo. Şöyle büftek aldım. Bu da 17 lira. Yarım kilodan fazla. Şöyle bir air fry aldık arkadaşlar. 120 dolardan 70 dolara düşmüş. Bunu hemen aldım. Böyle şiş kebap yapacağım akşama. Ondan sonra domates, patates aldım. Patates kızartması yapıp birayla iç.
Never get the $50 coupon.
Şöyle 50 dolarlık kupon verdiler.
I think you came down.
Ondan sonra Sprite aldık. Şöyle butter koymak için, yani neydi butter? Tereyağı koymak için şöyle bir kap aldık. Bir sürü juice aldı Judy. Şöyle frappuccino. Bakalım bunların hepsi ne kadar tutacak. Şöyle 2,5 kilo patates aldım. Hadi gidelim. Hem de gezelim şöyle göstereyim size etrafı.
Don't buy meat. You never eat it.
Evet, dediğim gibi çok çalışıyoruz. Acayip yoruluyoruz. Bu hafta yarın pazartesi günü sabah 6'da gideceğim işe. Saat 3'te çıkacağım. Bazen böyle değiştiriyorlar schedule'ı. Bazen sabah 10'dan 7'ye kadar çalışıyorum. Bu hafta böyle sabah 6'dan öğlen 3'e kadar ama salı günü 10'dan 7'ye kadar çalışacağım. Çarşamba günü izinliyim. Salı günü Judy izinli.
You don't want to get this?
Bilmem ne böyle. Böyle idare ediyoruz işte. <coughs> Ama her pazar izinliyiz ikimiz de.
You want? I also get this.
Şöyle siz de etrafı görün. Bakalım bu aldıklarımız ne kadar tutacak. Cumartesileri Walmart acayip kalabalık oluyor. Şansıma ben de cumartesi çalışıyorum. Dün var ya canım çıktı. İkimizin de canı çıktı daha doğrusu. Herkesin canı çıktı. Bayağı bir yorulduk.
Probably for you.
Yorgunluktan uyuyamadım da. İlaç da içtim, gene uyuyamadım. What's that?
Fat Boy ice cream.
Şurada böyle ice cream var. Fat Boy. 5.48'miş. Bu air fry'da bir tane kalmış. Onu göstereyim. Where was that? Air fry? It was here. Şuradaydı. Buradaydı. Son bir tane kalmıştı. Hemen kaptım. Şu gerçek fiyatı 120'ymiş.
Yeah, it was 119, 50, so 7.
70 dolara düşmüş. Şuradan 50 dolarlık kuponu alıyorsunuz. Götürüyorsunuz kasada. 70 dolara düşüyor. Tabii vergi hariç. Bir de vergi koyacaklar. İşte bir 5-6 dolarda vergi gelir. 77 dolara falan gelir. You don't want like that waffle things? <clears throat> İnşallah güzeldir bu air fry. Bayağı büyük. Onu da tanıtımını yaparım belki.
Hold on, I'm gonna get bread.
Oh yeah. Ekmek alacak. Böyle soda yapma makinesi satıyorlar. Kendi sodanızı kendiniz yapıyorsunuz. 74 dolar. Bunda da indirim var. 25 dolar indirim. Anything else? Evet, girdik sıraya. Allah sonumuzu hayretsin. <laughs> Evet, bizim aldıklarımız şuradan itibaren şöyle görüyorsunuz.
I go have one. Hold on.
1, 2, 3, 4 taze soğan, 4, 5, 6, 7, 8. Bu ishal ilacı. 1, 2, etleri saymadık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
How much in here?
Bir de şu 19 parça. Hadi bakalım. Ne kadar tutacak? Hi. Konumuzu da verdik. How much?
It said 167.79.
167 dolar. Şimdi ben onu ödeyeyim. Evet, aldık. 167 dolar 79 cents tuttu. Fişi de tutalım da ne olur ne olmaz. Değiştirme şeyimiz olur. Hi, good, thank you. İşte böyle. Evet gençler. Görüyorsunuz acayip yorgunum. Saç baş dağılmış. Alışverişi de yaptık. Şimdi eve gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Bay bay.